Handan?
Handan.
Kuzum, gene mi kusuyorsun? Sen niye sürekli kusuyorsun böyle?
Bilmiyorum Neslihan, rahatsız edecek bir şey diyemiyorum ama.
Stresten, hepsi stresten işte.
Hayatım, geçen hafta da kusuyordu bu kadın. Doktora gidecekti.
Gittim, hiçbir şey yok dedi.
Bana bak. Hamile olmayasın.
Ben mi?
Evet sen. Niye sen hamile kalamıyor musun?
Öyle bir planımız yok bizim. Ayrıca biliyorsunuz Kenan'ı.
Planınız yok. Acaba icraatınız da mı yok? Kardeş kardeş yatıyor musunuz Handancığım? Yani gözden kaçmış hiç mi bir şey olmaz? Kontrolden hiç mi çıkmaz? Konuşturma beni!
Deli.
<laughs> En güzel sürprizleri hiç planlamadığın anda getirir hayat sana, biliyorsun değil mi? İtiraz istemiyorum, yarın sabah. Doktora gidiyoruz, kan testi yaptıracağız.
Evet, gidiyoruz.
Ben giderim.
Hayır, beraber gideceğiz.
Anlaşıldı. Sizden kurtuluş yok. Peki hadi. Semih kısırını bitirmiştir. <laughs>
Handancığım, Allah aşkına şu suratını asma artık. Bak ben de çok üzülüyorum. Ayrıca Semih de dün çok pişman oldu. Ben de onu mahvettim eve gelince.
Ya, hak etti ama. O laflar denir mi hiç? Vallahi hepimizi rezil etti. Hiç hoş değildi.
Gülcüm niye körüklüyorsun şu anda? Adam pişman oldu diyorum.
Tamam Neslihan. Geçti gitti, uzatmayalım.
Evet uzatmayalım. Bu doktor nerede kaldı? Ay vallahi çatlayacağım meraktan.
Bağırma.
Ya kan testinin sonuçlarını almaya gidiyorum demedi mi? Laboratuvardan çıkmamıştır belki hala. Handan, sen ne yaptın? Dün akşam konuşabildin mi Kenan'la? Gerçi Kenan da çok gergindi. Haklı olarak. Ama ne bileyim belki fırsatını falan bulmuşsundur, bir şey dedi mi, ne dedi?
Konuştum ama fikrini değiştirmeyi başaramadım.
Peki bugün Hikmet Bey'le konuşursa?
Ben değişeceğini hiç sanmıyorum. Kızlar. Kızlar benim asabım çok bozuk. Şimdi savcılık gerçekten bizim hakkımızda soruşturma başlatırsa malımıza mülkümüze el koyarlar mı?
Gülcüm Allah aşkına sus. Yeter, akbaba gibisin bugün. Neden böyle? Of! Ay geldi. Ay doktor hanım nerede kaldınız? Gözümüz yollarda kaldı. Çok güzel haberlere ihtiyacımız var. Umarım bize güzel bir haber vereceksiniz. Çünkü çok derdimiz var. O kadar ihtiyacımız var ki. Heyecan dorukta. Sizi bekliyoruz.
Neslihan.
Müjdemizi alalım artık. Evet.
Neslihan.
Handancığım, arkadaşın heyecanlanmakta çok haklı. Test sonuçlarına göre hamilesin.
Ay Handan, Handan, Allah! Doktor hanım mükemmelsiniz gerçekten.
Hamile miyim?
Evet. <laughs>
Sedacığım en son geldiğimde hamile kalma ihtimalimin çok düşük olduğunu söylemiştin bana.
Ama bu durum değişebilir de demiştim.
Değişti mi?
Ben dedim. Ben hissederim dedim. Sen öyle artık bizim planlarımızda çocuk yok falan demeyi biliyorsun. Bak ne oldu? Ne oldu? Ay!
Nesloş, biz şimdi teyzem oluyoruz.
Vallahi oluyoruz. Ne oldu? Ay analık emareleri başladı. Kıyamam.
Şok oldu, şok.
Handancığım, bu bebek o kadar iyi gelecek ki evinize, evliliğinize. Şenlenecek resmen. Bütün dertlerimiz bitecek biliyor musun?
Hadi ultrasona geçelim.
Kenan da çok sevinecek. Gerçekten çok sevinecek. Ay bu yeğenim evim. Teyzem, teyzem.
Bağırma, bütün hastalar duydu Neslihan.
Gerçekten. Ay Handan kuzum keşke öne gelseydin. Bak miden falan bulanıyor mu?
Gayet iyiyim Neslihan, rahat ol.
Ay Kenan ne tepki verecek acaba? Haberi alınca yanında olmak isterdim suratını görmek için.
Kızım ne tepki verecek? Adam havalar uçacaktır sevinçten. <laughs> Ay benim canım yeğenim ya. Gelsin de şu babasının inadını da kırsın. Nesloş. Vallahi Kenan artık bizi daha iyi anlayacak. Kızım durdunuz durdunuz. Vallahi tam zamanında verdiniz müjdeyi.
Kulübe gitsene. Kulübe git, Kenan'a haberi verelim. Sabahtan orada toplanacaklardı.
Ay kesinlikle. Bence de bu haberi ne kadar erken verirsek o kadar iyi. Her bakımdan. Vallahi geleceğimiz söz konusu.
Gül, Gül.
Hayır kızlar, hiçbir yere gidilmiyor, hiçbir haber verilmiyor.
Neden?
Doğru zaman değil Neslihan. Kenan böyle bir haberi almaya hazır değil. Ayrıca ben de böyle bir şey söylemeye hazır değilim.
Ama Handan...
Rica ediyorum Neslihan. Anlayış bekliyorum.
Tamam, öyle yapalım.
Teşekkür ederim.
Sen şimdi benim içimde mi büyüyeceksin?
Olmaz dedim Handan. Olmaz. Sen benim konuştuğum dili anlamıyor musun? Biz seninle bunu bin kere konuştuk. Ben bin kere anlattım sana. Benim çocuk sahibi olmak gibi bir derdim yok. Öyle bir isteğim de yok. Allah Allah. Ben niye durmadan kendimi tekrar etmek zorunda kalıyorum sana? Biz neden normal çiftler gibi bunu bir kere konuşup geçemiyoruz anlamıyorum. Yoksa sen mi beni anlamıyorsun? Yani.
Anlamıyorum Kenan. Bu söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum.
Allah Allah. Allah.
Senin bu yaptığın bencillikten başka bir şey değil. Gene her zaman olduğu gibi sadece kendini düşünüyorsun.
Bilakis ben seni düşünüyorum.
Beni mi düşünüyorsun?
Evet.
Böyle mi düşünüyorsun beni? Ben bir çocuğumuz olsun istiyorum. Anne olmak istiyorum ben. Çok mu zor bunu anlamak?
Handancığım bak tam da bu sebepten düşünüyorum seni. Herkes baba olamaz Handan. Olmamalı da zaten. Ben seni de o doğacak olan çocuğu da kendimi de korumaya çalışıyorum. Yapma ne olur. Hadi ben çıktım. Handan. Handan sen oturuyor musun hala? Hadi.
Kenan.
Ağlıyor musun sen? Yapma hadi randevuya geç kalıyoruz. Hadi kalk.
Kenan ben aldırmak.
Aman Handan yani durmadan hamile kalmaya çalışmazsan böyle dramatik anlarda yaşamayacağız yani. Hadi kalk. Hadi. Hadi yapma güzelim. Hadi kalk. Hadi gel. Gel hadi. Hadi. Ne suçlu ben miyim? Yalansa yalan de. Allah Allah. Allah Allah. Ne yapıyorsun Handan? Yalansa yalan de.
Hoş geldin.
Uyumamışsın.
Seni bekledim.
Beklersin. <laughs> Seversin sen beni.
Ortaklığı kabul etmişsin. Neslihan aradı pür neşe. Hayırlı olsun.
Hey, olacak mı bilmiyorum. Girdik bir yola da zerre içime sinmiyor.
Aa, olacak olacak. Güven bana, en doğrusunu yaptın sen. Herkesin sorumluluğunu tek başına alamazsın. Sorumlulukları biraz paylaşmayı öğrenmen lazım. Tüm riskleri alıp bütün sorumlulukları sırtlandığında en değerli, en kıymetli sen olmayacaksın. Bak etrafına. Kendini paraladığı için madalya alan biri var mı?
Yok.
Değil mi? Banyoyu hazırlayayım.
İyi hazırla.